Muzo, oğlum yaklaşma şu kavunlara. Dün gece dönerken baktım. Bir tanesi göz kırptı bana. Yemin ederim C I A işi bunlar. Kavun değil. Kavun kılığında ajan.
Abi ben dedim sana. Mikrodalga fırınlarla başladı. Önce yiyecekleri ısıttılar. Şimdi bizi izliyorlar. Bak geçen uyurken sandalyeye sarılmışım. Sandalye tahta ama içine çip koymuşlar.
İşte bunu demek istiyordum. Kavunla başlamaz bu işler. Kavunla biter. Ben de dün akşam kavunu kestim. İçinden Q R kod çıktı.
Şakir, senin yüzünden eşim beni terk etti.
Ben ne yaptım ya? Ben sadece kavun sattım.
Senin sattığın kavunla salata yaptım. Adam dedi, bu kavun bana bakıyor diye kaçtı.
Bak abi, kavun geçen hafta Adana'da bulundu. Şimdi burada. Demek ki biz sıradaki hedefiz.
Doğru diyorsun. Bu sabah çaydanlığa baktım. Buharla bana Morse kodu verdi. Kaçın dedi.
Benim termos da garip davranıyor. İçine su koyuyorum, düt düt diye ses geliyor.
O mikrodalga etkisi termosun içiyle dışı rezonansa giriyor. Yani içimizdeki su dışımızdaki uzaya bağlanıyor.
Ben ne dedim size? Geçen gün balkon demliğimi uzaya kaptırdım.
Yakalayın şu kamyoneti. Üzerinde Kavun Express yazıyor. C I A kuryesi o.
Dur abi, ayakkabımda çip var. Koşamıyorum. Beni dinliyorlar.
Ben bu terlikle kaç komplo bastım haberin var mı? Bir kere nane şekeri sandım, aslında radyoaktif kapsülmüş.
Saygıdeğer mahalle halkı. Bugün size gerçeği anlatmaya geldik. Kavun bir meyve değil, bir plandır.
Ben şahidim. Evde kavunla konuşuyordum. Bana güven dedi.
Bana geçen gün bir mikrodalga geldi. Üzerinde sessiz kalma yazıyordu. Açmadım. Direkt gömdüm.
Peki karpuz?
Daha da tehlikeli.
Söyle. Sen kimsin? Kaç yıldır buradasın? Bana niye sıcak üflüyorsun?
Cihaz direnç gösteriyor. Susuyor. Bu eğitimli bir mikrodalga.
Bak canım, biz kötü insanlar değiliz. Sadece sıcaklığı bilmek istiyoruz.
Şifre çözüldü.
Mahallemiz resmen kavun tarafından ele geçirildi. Ama biz savaştık ve kazandık. Şimdi her yıl yirmi beş Mayıs Kavun Direniş Günü olacak.
Ve mikrodalga fırınlar sadece patlamış mısır için kullanılacak.
Ben artık sadece kamp ateşiyle yemek yapacağım. Kavunlar bizi alt edemedi. Aman tanrım!
Ummadığında Güneş parlar bazen.
Bitti sanıyorduk. Ama bu sadece başlangıç.